Merhaba. Eminem'in müzik yayıncısı Eight Mile Style'ın Facebook ve Instagram'da Eminem'in şarkılarının izinsiz kullanılması nedeniyle Meta'ya açtığı yüz dokuz milyon dolarlık davayı konuşacağımız bölümümüze hoş geldiniz. Ben Almila. Trilyon dolarlık bir şirketin sanatçıları ahlaka aykırı biçimde maddi çıkar için sömürmesinin bir başka örneği diyerek Meta'ya dava açan Eminem'in yayıncı şirketi Meta'nın kendi ses klipleri kitaplıklarına Eminem'in müziğini lisans almadan ekleyerek telif hakkı ihlali yaptığını, bu nedenle Meta'nın telif hakkı güvenli limanı Copyright Safe Harbor korumasından yararlanamayacağını ve ihlalden sorumlu olduğunu söylüyor. Tabii ki Mark Zuckerberg'in Meta'sı bu davaya bir cevap verdi. Hakimden bu davanın düşürülmesini talep ettiler. Tüm bunları konuşacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Aslında Eminem tanıştırılmaya ihtiyacı bile olmayacak kadar büyük bir isim ama yine de birazcık bahsetmek istiyorum kim olduğundan çünkü ben anlatmak istiyorum. Eminem gerçek adıyla Marshall Bruce Mathers bin dokuz yüz yetmiş ikide Missouri'de doğdu ama Detroit'te büyüdü. Fakirlik, okulda dışlanma ve zor bir aile hayatı yaşadı. Bu deneyimler müziğinde her zaman çok net bir şekilde hissedildi. Küçük yaşta hip hop'la tanıştı ve on dört on beş yaşlarında rap yapmaya başladı. bin dokuz yüz doksanların başında yerel sahnelerde, battle'larda yani rap atışmalarında adını duyurdu. Asıl çıkışını bin dokuz yüz doksan dokuzda doktor Dre'nin prodüktörlüğünü yaptığı The Slim Shady L P albümüyle yaptı. Albüm hem büyük yankı uyandırdı hem de ona ilk Grammy'sini kazandırdı. Ardından gelen The Marshall Mathers L P iki bin yılında ve The Eminem Show iki bin ikide onu dünya çapında bir fenomen haline getirdi. Bu albümler yalnızca müzik olarak değil, toplumda tabu sayılan konuları şiddet, aile, şöhret baskısı, kimlik krizi gibi cesurca ele almasıyla da çok tartışıldı. Eminem bugüne kadar yaklaşık on bir stüdyo albümü yayınladı. Tabii Eminem yalnızca bir rapçi değil, aynı zamanda söz yazarı, yapımcı ve aktör. iki bin ikide Eight Mile filminde rol aldı. Bu yarı otobiyografikti ve filmdeki Lose Yourself şarkısıyla Eminem Oscar kazandı.
Ve bu ödül bir rap şarkısının kazandığı ilk akademik ödüldü. Ne güzel filmdi. Eminem bugün hala aktif. Zaman zaman sessiz kalıp sonra beklenmedik bir anda güçlü geri dönüşler yapmasıyla biliniyor. Pek çok kişi tarafından tüm zamanların en etkili rapçisi olarak kabul ediliyor. Kelime oyunları, hikaye anlatımı ve teknik ustalığıyla hip hop tarihine gerçekten de damga vurdu. Şimdi Eminem adına Meta'ya... Efendim, efendim. Şimdi Eminem adına Meta'ya bu davayı açan şirket Eight Mile Style, Eminem'in müzik yayın haklarını yöneten şirketi. bin dokuz yüz doksanların sonlarında Eminem'in kariyerinin yükselişe geçtiği dönemde kuruldu. Şirketin adı zaten Eminem'in büyüdüğü Detroit'teki ünlü Eight Mile Road bölgesinden geliyor. Aynı zamanda da daha demin konuştuğumuz o iki bin ikideki filme adını veren yerden geliyor yani. Bu şirketin temel görevi Eminem'in şarkılarının yayın yani publishing haklarını korumak ve yönetmek. Yani şarkı sözleri ve bestelerinin lisanslanmasını, telif gelirlerinin toplanmasını, reklam, film veya dijital platformlarda kullanımlarının denetlenmesi gibi konularla ilgileniyor. Eight Mile Style'ın Meta'ya açtığı bu dava şirketin ilk davası değil. Yıl iki bin yedi. O dönemde Apple'ın iTunes platformu dijital müzik satışlarında hızla büyüyordu. Eminem'in şarkıları da iTunes'da satılıyordu. Ancak Eight Mile Style, Apple'ın bu satışlar için hiçbir zaman onlardan lisans almadığını fark etti. Eminem'in kayıtlarını dağıtan Aftermath Interscope Records, yani doktor Dre'nin de bağlı olduğu büyük plak şirketi, Apple'a iTunes satış iznini verdiğini söylüyordu. Ama Eight Mile Style'a göre bu izin yalnızca fiziksel kopyalar, yani C D, kaset gibi bunlar içindi. Dijital yayınlar, dijital satışlar yayıncılık hakkı kapsamında olduğundan bunun için ayrıca bir izin alınması gerekiyordu. Eight Mile Style iki bin yedide Michigan Federal Mahkemesi'nde Apple'a ve Aftermath Records'a karşı dava açtı. Şirketin iddiası Apple, Eminem'in şarkılarını iTunes'a izinsiz sattı ve Aftermath ise kendi yetkisini aşarak Apple'a bu satış iznini verdi. Apple, biz sadece lisanslı materyali satıyoruz diyerek sorumluluğu reddetti. Bu yüzden davanın asıl hedefi Aftermath oldu. iki bin onda, iki bin yedide açılan dava iki bin onda mahkeme dışında uzlaşmayla sonuçlandı. Taraflar anlaşmanın detaylarını açıklamadı. Ama genel olarak Eight Mile Style geriye dönük lisans gelirleri için milyonlarca dolarlık tazminat aldı. Ve müzik endüstrisinde dijital satışlar ayrı bir lisans gerektirir anlayışı netleşti. Bu dava neden önemliydi? Sanatçıların dijital çağda yayın, yani publishing haklarını nasıl koruyabileceklerine dair önemli bir örnek oldu. Dediğim gibi o dönem zaten tam iki bin yediler, o dönem, yani daha doğrusu iki binlerin başları, o dönemler bu internetten müzik dinleme alışkanlığının yeni başladığı dönemler ve hep C D ya da kaset gibi kopyaların haklarını korumayı bilen müzisyenler için bu yeni bir deneyimdi. İnternette şarkıların yayınlanması ile ilgili hakları nasıl koruyabilecekleriyle ilgili yeni bir, e, dünyaya girmişlerdi. Ve bu noktada da Eminem'in Apple'a açtığı bu dava bir ilk oldu diyebilirim. Yani Eight Mile Style burada sadece kendi çıkarını değil, müzik endüstrisindeki pek çok sanatçının dijital gelir payının yasal zeminini güçlendirmiş oldu. Eminem'in yayıncısı Eight Mile Style'ın Apple'a açtığı dava müzik endüstrisinde dijital lisans hakları açısından dönüm noktalarından biri sayılıyor. Şimdi gelelim günümüze. Eminem'in yayıncısı Eight Mile Style, rapçinin şarkılarının gerekli lisanslar alınmadan sosyal medya şirketinin çevrim içi kütüphanelerine eklenmesi nedeniyle Facebook ve Instagram'ın sahibi Meta'ya dava açtı. Bu durum Eminem'in müziğinin milyarlarca kez izlenen milyonlarca videoda kullanılmasına yol açtı. Ben o dava dosyasını her zamanki gibi buldum, bizim için ve hazırladım. Gördüğünüz gibi Eight Mile Style burada da Meta'ya, yani Facebook, Instagram ve WhatsApp'ın ana şirketine dava açmış. Michigan mahkemelerinde açılan davaya göre Meta'nın yıllardır Eminem'in şarkılarının telif haklarını ihlal ettiğini iddia ediyor ve olayı şu sözlerle tanımlıyor. Bu trilyon, evet T harfiyle trilyon, bu onların lafı, dolarlık şirketin müzisyenlerin yaratıcı emeklerini yöneticilerin ve hissedarlarının ahlaka aykırı maddi kazancı için lisans almadan ve fikri mülkiyet sahiplerinin haklarını umursamadan sömürülmesinin bir başka örneğidir demişler. Trillion with, with a T diyorlar yani. T harfiyle trilyon diye özellikle vurgulamışlar. Yayıncıya göre Meta bu şekilde davranarak milyarlarca kullanıcıyı Eminem'in müziğini kasten ve izinsiz kullanmaya teşvik ediyor. Bu nedenle dava dilekçesi Meta'nın Dijital bin Yıl Telif Hakkı Yasası kapsamında, D M C A kapsamındaki güvenli liman korumasından yararlanamayacağını ve dolayısıyla telif hakkı ihlalinden sorumlu olduğunu savunuyor.
Burada da Meta'nın online global servislerinden bahsetmişler. Facebook, Instagram ve WhatsApp'ta Eminem'in şarkıları telifsiz bir şekilde kullanılıyor. Dijital telif hakları alınmadığı için Meta tarafından kullanıcılar bu şarkıları kullandıkça da Eminem'in yasal hakkı ihlal ediliyor diyorlar. Dediğim gibi işte milyonlarca video ve milyarlarca izlenmede kullanıldı Eminem'in şarkıları demişler. Meta kendi platformları içinde kullanıcıların başka videolardan Eight Mile Style'ın müziklerini çalmasına ve bunları kendi içeriklerine eklemesine olarak tanıyan ve hatta bunu teşvik eden çevrim içi araçlar oluşturdu. Bu da katlanarak artan bir telif hakkı ihlaline yol açtı. Aslında Amerika'da müzik dinleme, yani streaming hizmetleri çaldıkları şarkılardaki mekanik hakları karşılamak için The M L C, Mechanical Licensing Collective adlı kuruluşun yönettiği zorunlu lisans sisteminden yararlanabiliyor. Ancak video platformları müzik kullandıklarında bu korumadan faydalanamıyorlar. Şarkıların hak sahiplerinden veya onların lisans acentalarından doğrudan lisans almak zorundalar. Mekanik haklar denen şey bir şarkının çalınması veya kopyalanması ile ilgili telif hakkı. Örneğin Spotify gibi müzik platformları bir şarkıyı yayınladığında o şarkının bestecisine ve söz yazarına bu mekanik haklar kapsamında telif ödemek zorunda. Amerika'da bu haklar The M L C adlı kuruluş tarafından düzenleniyor. Yani Spotify gibi servisler bu yasal sistem sayesinde otomatik lisans alabiliyorlar. Ama video platformları, örneğin YouTube, Facebook, Instagram bu sistemin dışında kalıyor. Onlar müzik kullanmak istediklerinde şarkının yayıncısından doğrudan izin almak zorundalar. Eight Mile Style'da işte bu noktada Meta'nın bu izni hiç almadığını söylüyor. Facebook ve Instagram gibi platformların kullanıcıları videolarına genellikle sosyal medya uygulamasının içinden değil de dışarıda lisanssız müzik eklediklerinde Meta gibi şirketler bu durumdan dolayı sorumlu tutulamayacaklarını iddia edebiliyordu. Çünkü Amerika'daki D M C yasasına göre internet şirketlerine bir tür güvenli liman, safe harbor koruması sağlanıyordu. Bu yasal korumaya göre eğer Meta hak sahiplerinin talebiyle videoları kaldırabileceği bir sistem sunuyorsa lisanssız müzik içeren paylaşımlar nedeniyle doğrudan dava edilemez. En azından bugüne kadar sosyal medya şirketlerinin savunması hep bu yöndeydi. Yani o platformun içine siz dışarıdan eğer bu şarkıyı eklerseniz Meta o zaman, yani Facebook, Instagram o zaman bundan sorumlu tutulamıyordu. Başka bir yerden indirdiğiniz bir Eminem şarkısını Facebook'taki videonuzla beraber paylaştığınızda bu benim sorumluluğumda değil diyordu Facebook.
şu ana kadar. Fakat şimdi biliyorsunuz ki artık sosyal medya uygulamalarının içerisinde müzik seçebildiğimiz online kütüphaneler var. Dolayısıyla bu ses kütüphaneleri eklendiğinden beri artık bu güvenli liman e, koruması geçerli değil. Eight Mile Style'da bu davada özellikle bunu vurguluyor. Çünkü siz Eminem'den izin almadan o online kütüphanelerinizin içine Eminem'in şarkılarını eklediniz. Bu yüzden de sosyal medya kullanıcıları lisanssız bir şekilde o şarkıları kendi videolarında kullanabildiler. Ama buradaki sorumlu sizsiniz diyor Eight Mile Style. Dava dilekçesinde Meta'nın yaptığı yaygın ihlalin yalnızca Facebook ve Instagram'ın kullanıcılarının Eminem'in şarkılarını içeren videolar yüklemesine izin vermesiyle ilgili olmadığını belirtmişler. Asıl mesele Meta'nın bizzat ve bilerek ihlal yapması. Önce Eminem'in eserlerini kendi online müzik kütüphanelerine kopyalayıp depolamış, ardından da bu şarkıları kullanıcıların seçip kendi fotoğraf ve videolarını ekleyebilmesi, yani senkronize edebilmesi için dağıtmış ve bu içerikler daha sonra herkese açık şekilde yayınlanmış. Yayıncıya göre Meta bu şekilde davranarak milyarlarca kullanıcıyı Eminem'in müziğini kasten ve izinsiz kullanmaya teşvik ediyor. Bu nedenle dava dilekçesi Meta'nın D M C A kapsamındaki güvenli liman korumasından yararlanamayacağını ve dolayısıyla telif hakkı ihlalinden sorumlu olduğunu savunuyor. Meta'nın aslında müzik endüstrisinden birçok lisansa sahip olduğu da vurgulanıyor. Ancak bu durum şirketin Eight Mile Style kataloğu içinde lisans alması gerektiğini bildiğini gösteriyor. Ayrıca Meta'nın lisans acentesi Odeum aracılığıyla böyle bir izin almaya çalıştığı, fakat Odeum'un Meta'ya yaptığı anlaşmada Eminem'in eserlerinin bu kapsama girmediğinin her zaman açıkça belirtildiğini ifade ediyor. Yani Meta'nın işte Facebook, Instagram ve WhatsApp için lisans işlerini çözen şirketi Eight Mile Style'a ulaşmaya çalışmış, bu konuyla ilgili bir anlaşma yapıldığını söylüyor ama Eminem'in eserlerinin o anlaşma kapsamında olmadığını iddia ediyorlar. Yayıncı Meta'ya resmi şikayette bulunduktan sonra dava dosyasına göre Eminem'in bazı parçaları Meta'nın online müzik kütüphanelerinden kaldırıldı. Ancak telif hakkı ihtilafı şarkıların kayıt hakları değil de bestelerine, yani şarkı haklarına ilişkin olduğunda her zaman olduğu gibi şarkıların başka versiyonları hala erişilebilir durumda. Dava dilekçesinde bunun örnekleri olarak Lose Yourself parçasının cover versiyonları, piyano enstrümantal versiyonu ve karaoke versiyonunun hala durduğunu göstermişler. Yani evet, ana şarkıyı çıkarttılar online kütüphanelerinden ama birçok başka versiyonu hala şu anda Meta'nın online ses kütüphanelerinde erişilebilir demişler.
Aynı zamanda da Till I Collapse da var demişler. Tartışmalı bir fikir olmadığını umarak Till I Collapse'ın Eminem'in en iyi şarkısı olduğunu buraya bir not olarak düşmek istiyorum. Tabii ki de benim için. Sizin en sevdiğiniz Eminem şarkılarını, onu da çok merak ediyorum bu arada ama benim favorim herhalde sonsuza kadar Till I Collapse olarak kalacak. Dediğim gibi burada Trillion Dollar Company with a T diye gerçekten bunu bu şekilde <laughs> dava dosyasına yazmışlar. Açıkçası Eminem'in müzik yayın haklarıyla ilgilenen şirketinden de çok da beklenebilecek bir çıkış diye düşünüyorum ben. Başka bir e, sanatçının dava dosyasında bu vurguyu bu şekilde görebilir miydik emin değilim açıkçası. Fakat bu şirket, yani Eight Mile Style, yıllar içinde oldukça dava eğilimli bir yayıncı olarak tanındı. Başta anlattığım Apple davası haricinde M L C kurulmadan önce, yani dijital haklarla ilgilenen o kurum yasa gelmeden önce Spotify'a karşı mekanik telif ödemeleri konusunda da uzun süren bir hukuk mücadelesi yürüttü Eight Mile Style. Daha yakın bir zamanda da Michigan'daki bir Ford bayisini dava ettiler. Sosyal medyada izin almadan Eminem'in şarkılarını reklam e, paylaşımlarında kullandığı için bayağı bildiğiniz küçük, hani böyle ana Ford'dan bahsetmiyorum, gayet yerel, hatta Eminem'in doğduğu yere de oldukça çok yakın küçük bir Ford bayi reklam kampanyalarında Eminem'in şarkılarını kullanıyor. Sosyal medya üzerinden Lose Yourself şarkısını kullanmış onlar da. Facebook, Instagram ve TikTok paylaşımlarında bu şarkıyı kullandıkları için, e, hatta kamp, bu reklam kampanyalarında bu şarkıdan bazı sözleri de kullandıkları için Eminem'in yayın şirketi dava açtı bu bayiye, Ford bayisine. O dava bu arada uzlaşmayla sonuçlandı mahkeme dışında. Büyük ihtimalle o Ford bayisi Eminem'e işte elde ettiği gelirlerin birazından verip o telif hakkı davasından kurtulmaya çalışmış. Ve nitekim de uzlaşmayla sonuçlanmış. Fakat Spotify'la o davası Eminem'in uzun sürdü. Davanın kazananı da Spotify olmuştu. Tabii Eminem bu kadar büyük bir dava açınca, yüz dokuz milyon dolarlık bir dava açınca Meta'nın buna bir cevap vermemesi mümkün değil. Gelin şimdi bir de onların cevap olarak yayınladıkları dava dosyasına bakalım. Öncelikle Meta davanın dayanıksız olduğunu ve kendisinin aslında lisansa sahip olduğunu öne sürerek davanın reddedilmesini istedi. Yani motion to dismiss artık öğrendik. Burada görebiliyoruz. Tamamen bu dayanaksız ve biz zaten o lisansa sahibiz diyerek davanın düşürülmesini istediler. Meta'ya göre Eight Mile Style'ın yüz dokuz milyon dolarlık telif hakkı talebi söylem açısından iddialı ama ayrıntılar açısından şaşırtıcı derecede zayıf. Meta'nın açıklamasına göre Yayıncının davasında iki yüz kırk üç farklı eserden bahsediliyor. Ancak sadece iki istisna dışında hangi şarkıların ihlal edildiği, bu ihlalin ne zaman, nerede veya kim tarafından gerçekleştirildiği belirtilmiyor. Meta bu bilgi eksikliğinin tüm davanın reddedilmesi için yeterli olduğunu savunuyor. Yeni sunduğu dilekçede şu ifadeye yer veriyor. Meta'nın hizmetlerinde kimliği belirsiz eserlerin belirsiz bir zamanda ihlal edildiğini iddia etmek, üstelik hiçbir somut kanıt veya yaygın kullanıcı ihlaline dair delil sunmadan yeterli değildir demişler. Bununla birlikte Meta kendisinin aslında Eminem'in eserlerini kapsayan geçerli bir lisansa sahip olduğunu da iddia ediyor. Bu lisansın hak yönetimi acentesi Odeum ile yapılan bir anlaşma sayesinde geçerli olduğunu savunuyor. Eight Mile Style bu anlaşmanın kendi kataloğunu kapsamadığını kesin bir dille belirtse de Meta'ya göre Odeum geçmişte bunun tam tersini söylemişti. Meta yeni sunduğu mahkeme belgelerinde bu yılın başlarında Odeum'dan alınan bir mektuba atıfta bulunuyor. O mektupta Odeum'un iki bin yirmi yılında Meta ile lisans görüşmeleri yürütürken bir temsilcinin şunu söylediğini belirtiyor. Odeum, Meta ile doğrudan yürütülen müzakerelerde Eight Mile Style'ı temsil etme yetkisine sahipti demişler. Ben bu davanın Eminem'in Apple'a açtığı o ilk dava gibi bir emsal oluşturma potansiyeli taşıdığını düşünüyorum. O yüzden de bence Meta, Mark Zuckerberg'in Meta'sı tüm gücüyle bu davayla savaşacak bence. Bu davanın daha uzun süre devam ettiğini göreceğiz. Sizce bu davada kim haklı? Eminem mi yoksa Meta mı? Yani insanların daha çok paylaşmasını sağlayacak teknolojileri hayata geçiren bu dev şirketler mi? Ve şunu çok merak ediyorum. Sosyal medyada video paylaşırken kullandığınız müziklerin lisanslı olup olmadığını hiç düşündünüz mü? Bir gün sizin çektiğiniz bir videoda kullandığınız müzik yüzünden platform dava edilirse sorumluluk sizde mi olur yoksa platformda mı? Tabii ki ben de sanatçıların haklarının korunması ve karşılığını almaları taraftarıyım ama gönül istiyor ki bir yandan biz de böyle dinleyip beğendiğimiz şarkıları rahatça kendi videolarımızda da kullanalım. Ama en azından artık sizin de dinlediğiniz lisansıyla satın alınmış güzel parçalar bulabiliyoruz. Bu tabii ki şu anın bir teknolojisi, aslında bu yoktu ki gene de bu parçaları satın almak, bu parçaları bu videolarda kullanmak bile gerçekten oldukça pahalı. Sizce bu davada kim haklı? Eminem'in şarkıları gerçekten de sosyal medya platformlarında lisanssız olarak kullanılıyorsa Burada sanırım Meta'yı suçlamak konusunda hemfikir olabiliriz. Fakat bir yandan da Meta da şunu savunuyor. Ben senin aracı şirketinden izin almıştım. Dolayısıyla bu şarkılar o yüzden kullanıldı. Ayrıca sen bana iki tane örnek gösterebiliyorsun. Geri kalan olaylara dair bir örneğin yok demişler. Yorumlarınızı hevesle bekliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ungum.